Şöyle, ben şehir dışındaydım dün. Yarım gün tatil olduğu için eşim ile ben başka yerdeydik. Sonra eşim tekrar geri geliyor ama ben şehir dışındaydım. Çalışanlarımız eczaneye girdiği zaman eczanenin ön tarafında Eczanenin ön tarafında kayma olduğunu görüyorlar.
Burası çok önemli arkadaşlar.
Hafif bir çökme var. Yaklaşık böyle 3 santim 4 santim civarında. Ondan sonra bizim çalışanlarımız bize bildirince biz de hemen ben şehir dışında olduğum için eşimle birlikte binanın müteahhiti Ergün abi arıyorlar. Ergün Bey de geliyorlar, onlar da inceleme yapıyorlar. Sonra Ergün Bey dedi ki ben belediyede ya da herhangi biriyle iletişime geçtim. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama bize bilgi geldiği zaman paylaşacağız dediler. Sonra ben akşam şehir dışından geldim. Eczanemin içerisine girdim. İçeride su akıntılarının olduğunu gördüm. Çünkü eczanenin ön tarafında bir hafif bir çökmeden kaynaklı dün de yağmur yağıyordu. Ben oralara kova falan koydum. Su akıyor. Hani ben yarın olsun Ergün abiyle biraz daha iletişime geçelim. Bu nedir falan derken sonra şu an enkaz altındaki olan Levent arkadaşımı gördüm. Levent içeriye girerken beni gördü. Dedi ki abi hayrola? Dedim ki binanın önünde bir çökme var galiba. Ondan sonra dedi ki abi bu binada kalınır mı? Vallahi bilmiyorum dedim. Ben dedim bütün kolonları inceledim. Gerçekten de içeride kamera kaydım var. Kamera kaydımı ele geçirebilirsek bütün her tarafı tek tek ışıkla mışıkla kontrol ettim. Kolonlarda herhangi bir çatlaklık varsa, çünkü herhangi bir sıkıntıda hani benlik bir sıkıntı değil. Binayı ben yapmadım, şey yapmadım ama yani en azından bildirmem gerekiyor. Ondan sonra her tarafı tek tek inceledim, baktım. Herhangi bir çatlaklık yoktu. Ondan sonra ben evime gittim. Levent de dedi ki abi bu binada kalınır mı dedim. Yani müteahhit dedi ki herhangi bir sıkıntı yok. Belediye ile veya artık kimle irtibata geçtiyse o irtibata geçtiği kişi Ergün abi kendisi bilir, Ergün Bey. Ondan sonra da bina başımıza
Ne zaman gerçekleşiyor bu olay? Bahsettiğiniz olay ne zaman gerçekleşiyor?
Saat 8.30'da eczane açılıyor. 8.30'da Dün için.
Dün için mi söylüyorsunuz?
8.30'da kızlar fark ediyorlar. Çalışan arkadaşlarım. Ondan sonra da bize bildiriyorlar. Biz de Ergün Bey'e bildiriyoruz. Ama
Görüntü falan aldınız değil mi siz?
Kamerada görüntülerim var. Yani birkaç tane. Fotoğraf
Efendim peki binada kolon kesme olayı var mı?
Yok yok, ne kolon kesmesi. Zaten 45 metrekarelik yer. Yani benim Yani 45 metrekarenin yerinde ortada bir kolon olamaz yani.
Hatta kolon yok zaten.
Zaten.